Okan birinin gazına gelmediği sürece sövmez. Birinin gazına geldiği zaman direkt sövmeye başlıyor.
Kimsenin gazına gelmez. Ben onun yanında olduğum sürece o benim lafımdan çıkmaz.
İsmail'in bir ara gazına geliyordu da çok uyardım onu da.
İşte o uyarıyı benim yapmam gerekiyordu. Ben gördüm. O uyarıları yaptım, gereken uyarıları.
Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim.
Lan oğlum niye kovaladın?
Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ne ister? Eşeğim ai ai der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel hadi gel cici eşeğim. Hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt gıt gıdak der. Tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt gıt gıdak der. Tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum. Hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel Cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel, hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim.
Abi nasıl yapıyorsun ya?
Hızını yakalayabildin mi?
Yakalayamadım.
Yakalayamazsın. Yap bakayım sen de kardeşim.
Yapma ya.